Ben isim Hasan. Burada arkadaşlar maçımızı yapacağız. 85-95 arası paketimizi alacağız. Umarım güzel bir oyuncu çıkar. İnşallah internet çeker. Aslında arkadaşlar size bir doğru söylemek gerekirse az önce ben videoyu çektim ama Wi-Fi sıkıntısı olduğu için beni oyundan atmadı ama maç bitti. Wi-Fi'ye bağlı değildim. Maalesef ki. Evet, video var ama en azından bari paketi görebilseydim, o da olmadı şansıma. Neyse, en azından bir maç daha oynayacağım. Bir final maçı. Hadi bakalım Garrincha. Garrincha mı artık, Garrincha mı? Ne diye okunur tam bilmiyorum ama İnternet bari çeksin be internet. Hadi bari internet çeksin. Yani arkadaşlar bu ben FIFA'ya artık yani ne diyeyim yani ben FIFA'ya. Hadi be. Hadi be, özrünü kabul ettirseydim bari be. Bir gol atsaydım. Şansım o da olmadı. Rüdiger. Abi Rüdiger atar. Rüdiger'ı aynen. Aferin Rüdiger'ım sana. Aferin. Kendi takımına ben duyamıyorum diyor. Helal olsun lan sana Rüdiger. Sen adamın dibisin. Sen Rüdiger adamın adamısın. Sen kralsın. Sen efsanesin Rüdiger. Seni unutur muyum bilmiyorum ama yani umarım her kimse unutmaz Rüdiger. Sen adamın dibisin. Övgüler yağdırıyorum. Vinicius. Hadi be. Şansım olmadı. Garrincha mı artık? Ne diye okunuyorsun tam bilmesem de. Biraz ses açayım. Oh. Artık gerçekten yoruldum. Aga be. Tam olacaktı arkadaşlar gol ama şansıma. Rüdiger. Abi sen var ya. Ah be, ah be. Allah'tan onlardan çıktı. Atak yap şunu. Biraz gelin aynen.
Ah be, Rüdiger miydi artık o neydi tam göremesem de. Maldini çok yavaş vuruyor topalar ama yine gerçekten arkadaşlar Maldini güzel vurdu ama olmadı. Biraz da şans gerektiriyor. Vinicius yap. Hadi. Ben ne yaptım diyecektim. Allah. Bak Vinicius bile sinirlendi orada. O faalde. Abi benim işim gücüm var hadi yani. Heh, sonunda hak ettiğim yani şeyi aldım ya. Dur. Sen yaparsın Rüdiger. Sana güvenim sonsuz. Hadi be. Evet, offside. Tamam. İnternet çekiyor mu? Yine çekiyor aslında az biraz. Lan. Heh, tamam oldu. Uf, Rüdiger'e bacak attı. Rüdiger miydi artık o neydi lan o? Camavinga'ymış. Camavinga. Yap şunu bir yerle. Budur. 88 için son 2 dakika kala. Budur. Senden daha ne isteyeyim be? Sen adamın dibisin ya. Sen adamın dibisin. İyi ki ben bu santraforu çıkardım. Ben ne dedim size? Bu santrafor çok iyi işler yapacak demedim mi? İlk çıkardığım zaman. İşte budur be. Hadi artık şu. Allah belanı vermesin. Artı 5 ne yuh. Lan ne oluyor lan, birbirinize girmeyin. Hayır yapma bunu oyun. Yapma bak. Vallahi bak bunu yapma. İşte bu Maldini. Ne oldu lan? Oh rahatladım şükür. Vinicius. Tamam bitti. Ağlamayın lan Real Madrid. Burada Ahmet Aydeniz var. Ve arkadaşlar 85-95 arası paketimizi alacağız. Umarım güzel bir oyuncu çıkar. <clears throat> Hadi be, güzel bir oyuncu çık. İkon. Fransa. Hadi Zidane mı? Yok. Makelele mi? Oo, Mertens. Evet arkadaşlar, videomuzu nasıl buldunuz? Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Lütfen gerçekten abone olun. 3000 abone olmak istiyorum. Görüşmek dileğiyle, bay bay.